İzmir'de Bulnet'ten herkese merhaba. Bugün İzmir'in bilinmeyen keşif noktalarındaki duraklarımızdan bir tanesi de Balçova Teleferik. Şu anda tam önündeyiz. Hemen karşımızda İzmir Ekonomi Üniversitesi bulunmakta. Hemen arkamızda ise Balçova Teleferik binası ve yerleşkesi bulunmakta. Şimdi hızlı, yavaş adımlarla oraya doğru gidelim. Buraya ulaşım nasıl oluyor? Buraya ulaşım ESHOT otobüsleriyle ve minibüs
Nolu otobüsüne Fahrettin Altay merkezden binebilirken
969 nolu ESHOT otobüsüne ise Fahrettin Altay aktarmadan binebilirsiniz. Şöyle biraz kameramızı açısını değiştirelim. Teleferik İzmirlilerin nefes aldığı ve bütün İzmir manzarasını içlerine çektiği ve İzmir'i özümsediği bir yer diyebiliriz. Hemen şu yukarıda kameramızdan gözükebiliyor mu bilmiyorum. Teleferik vagonlarını da görmek mümkün. Evet, yavaş yavaş girişe doğru gidelim. Oldukça sıcak bir zamanda gidiyorum. Aynı zamanda serinleme mekanı da diyebiliriz. Genellikle 11 ile saat 6 arasında teleferik faaliyet gösteriyor. Pazartesi günleri genelde kapalı oluyor. Ve ücreti ise 40 lira civarında. Evet, biraz dolambaçlı bir girişi var. Bulmakta açıkçası zorlandık. Evet, İzmir'in kart da geçerli burada. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Yolculuk başladı. Tepeye doğru güzel bir İzmir manzarası bizleri bekliyor. Bugün ama biraz bulutlu şansımıza. Şöyle bir kameramızı çevirelim.
Eminim ki İzmir'de olup da teleferiği görmeyenler de vardır. Bu videomuz daha çok hani İzmir dışından yeni gelmiş insanlar veya İzmir'e öğrenci olarak gelenler için şöyle bir manzara gösterelim. İzmir'i keşfetmemizi sağlayan bir video olsun istedik. Evet, biraz heyecan var açıkçası. <laughs> Yani heyecanlanmıyorum desem yalan söylemiş olurum. Bayağı bir yüksekteyiz. Burada insan kalsa ya da düşse gibi <laughs> şeyler de insanın aklına gelmiyor değil. Şansımıza, evet, şansımıza yanımızda kimse yok. Daha rahat bir şekilde video çekebiliyoruz. Çok güzel bir manzara var. Adeta uçakla İzmir'i tepeden görüyorsunuz. Harika, harika. Evet, şöyle daha fazla konuşmak yerine İzmir manzarasını sizlere sunalım. Yolun yarısından çoğunu hallettik. Evet. Birazdan tepede olacağız. Yaklaşık 5 dakika kadar bir sürede tepede oluyoruz. Evet, ilk başta heyecan vardı ama şu anda yerini güzel bir manzaranın keşfine bıraktı. Evet, şu anda nihayet geldik. Bir balkon gibi bir yer var hemen çıkışta. Oradan şöyle size bir manzara gösterelim dedim. Hemen arkamızda Balçova ormanları var. Balçova termal ormanı var. Evet, oldukça güzel bir manzara var. Manzarayı tanıtmaya devam edeceğiz. Kısa bir videoyu kapatmamız gerekiyor. Bir asansör gibi bir yer var. Asansörden bir inip inmemiz gerekiyor. Arkasından tekrar buradayız.
Merhaba, asansörden indik ve karşımıza şöyle bir yol çıktı. O yoldan hemen önce şurada bir dürbünler var. Oradan bir İzmir manzarası gösterelim size. Oldukça sıcak bir hava var, yaklaşık 38 derece kadar. Evet, biraz mesafe var, 2-3 dakika kadar. Evet, vagonlarla geldiğimiz yol burası ve seyir dürbünleri var. Burayı 1 lira ya da 2 lira gibi bir şey atıp bu dürbünlerle İzmir'i görmeniz mümkün. İstediğiniz yeri görmeniz mümkün. Şöyle bir aşağıya baktığımızda karşımızda İnciraltı manzarası var. Evet, kameramız odaklansın. Hemen dikkatli izleyiciler İzmir İnciraltı'ndaki İnciraltı'nı rahatlıkla seçebiliyorlardır. Sahil evleri de hemen ilerimizde gözüküyor. Konak ve diğer yerleri görmek için diğer tarafa gitmemiz gerekiyor. Şimdi hemen teleferiği keşfetmeye devam edelim. Evet, burada biraz mesafe var. Benim açımdan pek yorucu bir yol olmasa da izleyenleri yormuş olabilir. Evet, tekrar girişe geldik. Giriş yoluna geldik. Belki bu videoyu da hızlı oynatırız buraları. Hava sıcak. Üstelik rakım bayağı bir yüksek olmasına rağmen bayağı bir sıcak bir noktadayız. Evet, bir tabela piknik tüpü veya mangal malzemeleri getirmek yasaktır diyor. Çünkü içeride belediyenin mangal yapabileceğiniz bir alanı var. Et evi girişi diye geçiyor.
Gördüğünüz gibi yabancıların da uğrak noktası. <laughs> Gelir gelmez turistlere de denk gelebiliyoruz. Hemen sağımızda Balçova ormanları yer alıyor. Solumuzda ise şu anda ekranda yok ama binalardan dolayı İzmir'in tepeden kuş bakışı manzarası var. Evet. Ormanlık, sessiz, güzel bir alan bizi karşıladı. Bol bol oksijen var, bunu hemen fark edebiliyorsunuz. Bu hafta içi geldiğimiz için oldukça sakin. Bir de hafta sonu geldiğimiz zaman durumlar değişebiliyor. Hafta sonu ise oldukça kalabalık bir alan gözümüze çarpıyor. Şu an ağaçlardan gözükmüyor ama buradan görebileceğiniz harika bir İzmir manzarası var. Turumuzun sonunda oraya tekrar geri dönüş yapacağız. Evet, şurada self servis bir restoran bulunuyor. Evet, çocuklar için düşünülmüş bir parkta yine önümüze çıktı. Şöyle merdivenlerden insek mi acaba dedim ama yolumuza devam edelim. Evet, sağ tarafta aynı zamanda orman gözümüze çarpıyor. Sol tarafta kafeler var. Ve daha önce bahsettiğim İzmir manzarası hemen ufukta gözüküyor. Burada biraz duralım ki biraz olsun manzaranın keyfine varın. Daha sonra tekrar aşağı inip detaylıca sizlere manzarayı göstereceğim. Bu arada çok güzel bir rüzgar da esiyor. Bu çekimi Ağustos ayında yaptık. Ağustos'un 25'inde ve Neredeyse Eylül ayı gelecek olmasına rağmen oldukça sıcak bir hava var. Bugün termometreler 36 ile 38 arasında geziniyordu. Burası daha çok kafa dinlemek için güzel bir yer. Yani canınız bir şeye sıkıldığı zaman banklarda oturarak, bir şeyler içerek, çay içerek kafanızı dinleyebilirsiniz. Ya yavaş yavaş. Evet, yukarıda et evi var. Şimdi size bir sözümüz vardı. İzmir manzarası gösterecektik. Ağaçlar maalesef engel oluyor. Bakalım şöyle sol taraftan inip İzmir manzarası gösterebilir miyiz? İlk önce yukarıdaki et evini bir görelim. Evet, mangal yakmak yasak ama belediyemizin bir et evi var. Et evinde kolaylıkla et alabilir ve hemen sağ taraftaki alanlarda mangal yapabilirsiniz. Evet, et evimiz burada. Şurada ise mangal alanlarını görebiliyoruz. Evet, şimdi bir İzmir manzarasından bahsetmiştik. Evet, muazzam bir İzmir manzarası karşımızda. Bir inelim bakalım merdivenlerden daha iyi bir çekim olanı olacak mı? Evet. Evet, aşağı inmek birazcık zahmetli oldu. Biraz virajlı bir yol. Aynı zamanda eğimli.
Evet, çıplak gözle çok daha çıplak gözle çok daha fazla alan görmek mümkün. Şu anda ağaçlar biraz engel oluyor. Şu alan daha iyiydi ancak bir arı <laughs> bize müsaade etmedi. Tekrar arıdan kurtulunca geri dönelim. Arının gazabına uğradık. Aynı arı yine etrafta ancak sizlere çekim yapabilmek için artık arıyı takmayacağız. Şu anda biraz büyütelim bakalım. Evet. Kordon boyunu olduğu gibi görmek mümkün. Hatta vapurlar bile seçilebiliyor. Hilton Otelini ise buradan seçebiliyorum. Susuz Dede Parkı'nı buradan seçebiliyorum. Göztepe Stadyumu gözüküyor. Bakalım başka nereleri var. Ta Bayraklı'nın fol kartlarını bile buradan görmek mümkün. Ancak kamera alanı yüzünden, kamera açısı yüzünden kamerada gözükmeyebilir. Çıplak gözle her şeyi görmek mümkün burada. Harika bir manzara var. Gel. Enfes bir manzara var. Buradaki gezi bu kadar. Buraya geldiğinizde kafeler ve restoranlar var. İstediğiniz gibi yiyip içip buranın tadına bakabilirsiniz. Genelde hafta içi gelmenizi tavsiye ederim eğer kafa dinleyecekseniz. Eğer kafa dinlemeyip hani kalabalıkta olsa ben kalabalıktan zevk alıyorum derseniz cumartesi pazar günleri gelebilirsiniz. Pek çok İzmirli eminim burayı biliyordur ama İzmir'e yeni gelenler ya da İzmir keşfini henüz tamamlamamış olanlar teleferiğe gelmemiş olabilir. Mutlaka gezilmesi, görülmesi gereken yerlerden bir tanesi. Kafa dinlemek istiyorsanız, ailece gelip mangal yapmak istiyorsanız ve de yükseklik korkunuz yoksa Balçova Teleferiği ziyaret edin.